<coughs> Ay. Hapşurdum ya. Arkadaşlar, şimdi bugün E S oyunu oynuyoruz ama bir şey fark ettim. Arkadaşlar şimdi biz kabusu bitirdik. Zor, kolay, acemi kaldı. Onları bitirince başka bir bölüme geçiyoruz. Bunu fark ettim. Şimdi ben biraz oynadım sizi bekletmeyeyim diye. altı tane topladım. Şimdi bu bölümde otuz tane toplayacağız. Şu an nerede o? E, nereye geliyor Allah? Gitsem mi? Dur bir dakika, ne diyor? Sa Oy tövbe. Hayır, im, im, sadece vurmaya devam etti diyor. Hayır, imkansız bu. O mu? Nasıl? Enkazı gördüm. Enkazı gördüm. Çıkıyorum ben. Bir dakika. Ya gelme ya. Geliyor. Bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi. Gelme, gelme. Bir kez de gelmesen. Git, neredesin? Yukarıda katta. Bak, görüyor musun? Ben istemiyorum yukarıda. Sana ihtiyacım var. Neden gelmedin? Yapmadık. Beni kilitledin. Neden? Nedendim? Falan diyor. Okumak istemiyorum ki. Zamanımı boşuna harcıyorum. Ben. Çıksam mı? Hayır hayır. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi bu nerede? Bak yine geldi. Tamam. Tamam. Aşağı kadar. Koş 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 koş. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Koş ya, biraz daha koş ne olur. Şimdi iki saat ben bu odadan çıkamam. Biliyor musunuz onu? Bir iki odaya girerim, çıkamam oradan da. Bak. Bak şimdi. Burada göz yok arkadaşlar, değil mi? Burada göz yoksa buradan çıkacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Ateş hala yanıyor, hala acı çözüyor. Korkuyorum ben de ya. Ben nereye gitsem oraya mı geleceksin sen? Gerçekten bak, gerçekten. O bana telefon çalıyor, bakın şimdi.
Telefonda böyle şeyler diyor. Falan diyor. Nerede acaba bu gerizekalı? Gerizekalı dedim ya, şimdi gelir. Ben çıkmak istemiyorum ya gerçekten. otuz taneyi ben nasıl bulayım? Hadi lütfen lütfen lütfen. Arkadaşlar bana yardımcı olun ya. Ya korkuyorum ben. Hay, hay. Acaba çıkış yine orada mı? Çok merak ettim. Ananı. Ben burayı bitiremezsem. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben o bölümü bitirdim. Kabusu. O yüzden abone olacaksınız. Ben dedim ki orada. Bu bölümü bitirirsem şey dedim. Abone olacaksınız dedim. Nerede lan bu? Ay. Korkuyorum bir tane daha gelse. Bakın. Bu gelir mi? Bir dur ya. Sen de bir. Şuradan mı çıkar falan. Dur bir. Ay gelme ne olur. Ay ne diye bastım. Devam et. Tuvalet var. Merdiven. Ananı. Anlamadım hiçbir şey ben. Hala burada biliyor musunuz? Bu sinekler de hep bana dalaşıyor be. Gidin diyorum, gidin. Uykumda bile rahatsız ediyorsunuz. Bugün uyuyamadım ya. Bir dakika dur bir dakika. Şunun sesini bir kısalım. Tamam. Şimdi benim sesimi rahatça duyarsınız. Benim bana sinekler dalaşıyor. Uykumdan uyuyamıyorum, hala geliyor ya. Ne bakıyorum? Neyse arkadaşlar biz titreşme gitti mi lan? Aşağı katta ay şöyle şöyle döndü ama bak geliyor. Gelme evladım, gelme. Geliyor bak. Gelecek. Bak geldi. İstemiyorum, gelme. Ya.
Geçerken sahilden, geçerken sahilden. Sinsi bir duman, sinsi bir duman. Sinsi bir gece, sinsi bir duman lan. Neyse, geçerken sahilden, geçerken sahilden. Defterleri hiç anlamadım. Gitsem mi? Gideyim mi? Gözüm de yok. Göz. Gidiyorum. Bakın. İki saat odadan çıkacağım da ben. Vii. Granny'nin evi daha güzel ama ikisini de sevmiyorum. Poh gibi ikisi de. Beni çok korkutuyorlar. Elif Eylül'le bir kere Granny oynarken ve bunu oynarken Elif Eylül'ün önüne bu bir çıktı ki ödümüz patladı. Granny de önümüze öyle çıktı. Ödüm Ko- götümüz götümüzden çıktı lan. Götlükten çıktı götümüz. Anam gel. Ben bir bu odadan falan çıkayım da size yol göndereceğim. Şimdi arkadaşlar ben rahatça oynayacağım. Bir dakika dur, bir dakika. Bazıları ödüm kopuyor da oynayamıyorum. Şöyle mutfağa gidiyorum.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Neyse. Saat üç olmuş lan. Yo, dörde geliyor. Ay. Bekliyorum iki saat. Çıkıyorum lan. Hayır hayır bak.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti.
Elimin çarpmasından huylanıyorum ben.
Bitti. Sıkılmaya başladım.
Bir dakika. Şimdi ben geliyor, yine gelecek. Gelmiyormuş lan. Çık. Koş, bu tarafı değil. Nasıl geldim ama. Öyle bir zaman geçer ki. Efe şu an balkondayım ve senin evini görüyorum. Cam açık. Çıkmıyor mu? Ben nasıl duysun ki beni? Daha film atmamış. Ey, gelme. Göz de yok. Saat gecenin altısı beni buraya getirmiş ya. Öyle bir geçer zaman ki. Tamam. Ay korktum korktum korktum. Çok korktum çok korktum. Maşa ve koca ayı da diyor ki çok korktum çok korktum. <laughs> Nerede?
Oy seni sevmiştim, beni sen öldürdün diyor. Ay kız gidin. Vahşiler size. On, on, yirmi, yirmi bir, on tane daha toplasam yirmi oluyor. yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bir tane on tane toplasam yirmi oluyor. on tane daha topladığım an otuz oluyor ve ben çıkışı bulup kaçıyorum. Gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Ödüm patlıyor ya. Ay! Bir dakika. Ben bir yere gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bura acil durumda. Dur bir dakika, aşağı kata inmiyorum bu arada. Şurası, şu kapı acil durumda. Neden? Bir dakika. Şimdi biz çuvalları alalım bir. Bir dakika. Şu bura yani acil durumda. Yani ben çıkışı bulma e, şeyi gelince ben buradan atlıyorum. Bu da yukarı, buradan atlıyorum. Bu da aşağıya da yukarı çıkarsa oradan çıkışı bulup kaçıyorum. Yani ortancı katta yani bu. Anladınız mı? Buradan kaçıyorum yani. O yüzden şimdi portala girmiyorum. Bu nerede çok bilmiş gibi. Yeni geldi yine. Gitti mi? Ay. Bunlara bak. Bir tane koridorda geziyordum ya. O bu fotoğraf. Şimdi. Nay. Hayır.
Ah be, dizinin yeni sezonu da bitti.
Arkadaşlar şimdi benim telefonda bir sıkıntı var. Oraya elim çarptığı an e, şey oluyor.
Sıkılmaya başladım.
En anda giriyor. Bir dakika bekle.
Emir Top Top uygulaması indirin bakayım.
Böyle bir reklam geliyor ya, elimin çarpmamasına dikkat ediyorum. Artık dikkat edeceğim.
Tam bize göre hatta. Top Top açar açmaz dört gerçek oyuncu ile eşleşiyorsun.
Hadi. Bu benim içinde iyi geliyor.
E bunda pek oyun yoktur o zaman.
Göz topluyorum yani.
Aksine baba, piyasadaki ondan fazla en popüler dört oyunculu oyun.
Ee. Evet, göz geldi şimdi. Nerede bu biliyor musunuz? Aşağı katta. Çıkabilirim. Aa, göz buldum. Göz buldum, göz buldum, göz buldum, göz buldum. Buralarda göz var mı? Göz. Aa. Ay. Bey. Bacık. Başka var mı? Şurada falan gibi.
Göz yok. Çok korkuyorum. Nerede acaba? <gasps> Yukarı geliyor. Ay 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 ay. Korkuyorum ya. Ee, bir şey söyleyeceğim. Üç tane daha toplarsam yirmi oluyor. Hadi ya, üç tane daha toplamam lazım ama nerede? Aşağı kata gitmiş.
Ben buraya bugün aslında beni ikna edebilir misiniz diye düşünerek gelmiştim. Ama az önce babam Astsubay diyen arkadaşın sorduğu soruya cevap verirken alenen yalan konuştu.
Hmm. Ben portaldan gideyim arkadaşlar.
Kütüphanede Genel Başkan Yardımcıları Mustafa Yayaroğlu, Sayın Mehmet Emin Ekmen ve Gülçin Avşar da içerisinden hayır düşünmüyorsunuz.
Portaldan. <clears throat>
Neden? Kanıtlarıyla birlikte hemen
Aa, aşağı kata ışınladı. Tam da aşağı kata gidecektim biliyor musunuz?
C H P'nin güvenliğine ilişkin gizli kalması gereken bilgileri casusluk maddesiyle inceleme biçimde açıklama suçundan müebbet, devletin gizli kalması gereken bilgilerini siyasal veya askeri casusluk amacıyla inceleme biçimde temin etme suçundan ise müebbet cezasıyla yargılanıyor.
Acaba nerede bakacağım? Aşağı katta. Git ya ne olur. Buraya gelebiliyor mu? Gelemiyor. Kapı örtük çünkü bakın.
Ayrıca yani az önce bahsettiğim Sayın Mehmet Emin Ekmen, Gülçin Avşar, Kahraman Türk ordusunun arkalarında kumpas davalarına destek verdiği tweetleri var.
Yukarı çık hadi. Ben yukarıdayım.
Hemen söylüyorum. Sayın Mehmet Emin Ekmen on sekiz Aralık iki bin on dört tarihinde Ergenekon, Kumpas, Balyoz, Orduya darbe, şike yardım meselesi diyenler, bunlara inanmayanlar yolsuzluk yapmaya. yirmi dört Ocak iki bin on bir yine Sayın Mehmet Emin Ekmen, Mutki üzerine yazanlar Mutki, Temiz Öz, Ergenekon ve daha nice soruşturmanın ardındaki siyasi iradeyi takdir etseler bir yerlere eksilecek. Sayın Gülçin Avşar dört Haziran iki bin on tarihi Fethullah Gülen'in açıklamasından sonra tarafa Sorosçu, Fethullahçı diyenler artık sadece Soros'la mı yetinmek zorunda kalacak? Yine Sayın Gülçin Avşar yirmi altı Ocak iki bin on dört Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Kemal Varsa gösterin ben gidip yürüyeceğim cümlesini yakın bir zamanda Genel Başkan
Ay şarkı söylemekten sizi unuttum. Nerede bu? Aşağı kadar. İnmez inşallah. Şöyle bir gelelim de çuvallarımızı toplayalım aşkım.
programda Ergenekon ve Balyoz'un darbe girişimi olmadığı benim kabul etmem mümkün değil.
Ay geri gideceğim.
O dönemde siyasete müdahale eden generalleri unuttuk mu? AK Parti'nin kapatılma davasında Anayasa Mahkemesi'ne müdahale eden arkadaşları unuttuk mu? Bunların tekrar konuşulması gerekiyor dedi. Bu açıklamalar hakkında özellikle bu cevabı verdikten sonra çok merak ediyorum.
Ay kaç kaç. Geldi geldi geldi.
Teşekkür ederim.
Şimdi yirmi tane topladım. on tane daha toplarsam hmm,
Teşekkür ederiz. Ben buraya bugün aslında beni ikna edebilir misin? Hanzade gelmiş. Kimle geldin Hanzade?
on tane daha toplarsam vallahi otuz oluyor.
Sen geçen sene ya da evliydin. Kemal'le mi evliydin? Zaten hiçbir şey kaçmıyor. Hayır. Kemal nasıl evliyken erken Başka biriyle evliyim.
Hay tamam oyun değil. Düğme daha fazla göz daha fazla altın oluyor.
Kemal'le evli değilim tabii ki Hanzade. Aynen. Başka biriyle evliyim. Boşandın ve manita yaptın kendine.
İnternet bağlantısı gerekli.
Boşandım ve kendimi
İnternet çekmiyor.
Peki ne iş yapıyor?
Yani bazıları şu an balkondayım. Balkondan da çok çekmiyor yani.
D J. D J diyebilir
Aynen. Profil şey gibi Hanzade dolmasını yiyormuş gibi görünüyor.
Bir dakika dur. Buralar neden açılmıyor? Neden açılmıyor anlamıyorum yani.
Şey ne mala faydası var ne daha.
<clears throat> Ben duyuyorsunuzdur inşallah. Dede biraz sesini kıssana.
Alışveriş yaparak mutlu oluyor dedik ya işte bu. Kendine manita almış, vermiş parasını.
Oo.
Boyfriendine
Ey. Bir gün size balkona atacağım. Bir gün yani başka bir gün balkonumuzu atacağım. Hatta iki balkonumuzun, bir mutfağın balkonu var, bir de oturma odasının. Yok, abimin odasının balkonu var. <laughs> Oturma odasıydı bura. Biz abimin odası yaptık. Çok küçüktü çünkü. En büyük odayı e, şey oturma odası yaptık. Neyse. Ben niye bunları konuşuyorsam? Ay dondum be. Neyse bir şey olmaz. Aa, bir dakika dur. Şimdi arkadaşlar bu yukarıda aşağı iniyor. Kesin buraya geleceksin. Rüzgar ve silahı. Bu ne? Bunu çok merak ediyorum. Biri bana bunu açıklasın. Bir de şunlar ne? Şunlar, şunlar ne? Hastayım bir daha. Dışarı bir gün anne geldi yine. Lan adamsan ama kadınsan gel lan benim yanıma. Benim yanıma gel. Acaba nerede şu an? Yukarı mı çıkıyorsun? Aferin sana. Çünkü ben yukarıdayım ya ondan. <laughs> Yok yok yok. Ya da toplamayalım. Kızıyor amcamız. Abiciğim kızma. Öf, gözüm de bitiyor ya. Om. Om yaparak hayal kuracağım ve bu gerçekleşecek. Ay bak yine geldi. Yaptım. Amin. Bu ne alaka? Beni bununla mı döveceksin? Ama geri gidiyor. Geri gelme. Sen hızlı koşuyorsun, ben koşmuyorum.
Şimdi zoru bitireceğiz. Zoru bitsin. Sonra da acemiyi bitirelim. Sonra da normali kolayı bitirdik mi çok güzel. Ananı korktum. Ödüm patladı ödüm. Aa. Bekliyorum, öyle bekliyorum. Bu odadan da hiç çıkmıyorum. Yemin ederim bu oda olmasaydı beni burada domates gibi doğrarlardı, patlıcan gibi doğrarlardı, patates gibi doğrarlardı. Bu oda olmasaydı yani. Gördünüz mü? Aha. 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 Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Neyse hadi ya, hadi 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 hadi. Hadi tatlım. Ay aşkım. Ananı geldi. Geldi. Kaç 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 kaç. Kaç yazdı. Orada değilsin değil mi? Orada değilsen. Iı yap. Aa gitti. Bir dakika bekleyin. Kapkara kaçtı bir yiğit, yürekte tuttu yürekte. Korkuyorum ya ben. Çıkamayacağım. Geliyor bak geliyor. Nasıl koşuyorum lan öyle? Bir dakika bekle. Bak geldi. Kapkara kaçtı bir yiğit, yürekte Nasıl bir kara. Ay ben bu odadan çıkamadım bir türlü. Hmm. Şu an ne yapıyorum ben ya? Ne yapacağım? Geldim yine.
Dur gidene kadar ben uyurum ya burada. Sonunda. Kapkara kaçtı git. Yürekte tatlım yürekte. Bir dakika ben biraz toplayayım da geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben buraya girdim. yirmi beş tane topladım. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz beş tane daha toplayacağım. Ve oyunu bitireceğim. Bak beş tane de toplarım ama o zor. Ama şey kolay. Hmm, çıkışı bulmak kolay. Orayı biliyorum çünkü. Eci, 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 kutlu, eci, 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 mutlu. Şimdi ben neden duvara yaslanmışım böyle? Eci, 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 kutlu. O anahtarı alıyorsunuz ya, anahtar da burayı açıyor işte. De, bir dakika. Nerede bu ya? Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi çıktım. Ödüm koptu neyse. Çıktım. Bak yine geldi. Çıktım, göz topladım azıcık. Öyle bir kovalayışı var ki, öyle bir kaçışım var ki benim de. Buraya hemen girdim. Ya ödüm patladı o an söyleyebilirim. Öyle bir kovalayışı vardı ki hayatımda ilk kez bu kadar korktum. Yani örümcekten bile bu kadar korkmuyorum ya. Yılandan bile. Nasıl bir oyunsa anlamadım. Neyse bir dakika dur. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Evet. Ben onun nerede olduğunu biliyorum. Bekliyorum. Geliyor bile. Ama nasıl öyle şöyle yürüyor? Nasıl kalkıyor? Kalkın kalkma. Bu ne? Bura benim yatağım mı lan? Granny bile bana güzel bir yatak veriyor.
Ben bu oyunu bitirmeden ben bu oyunu bitirmeden videoyu kapatmam. Bir dakika, nerede o? Ben bir dakika bir dakika. Saatler geçmiyor, rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Saatler geçmiyor, rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor. Bana senden kalan. Arkadaşlar belki bunu e, diğer hesabıma da atabilirim, bilmiyorum. Çünkü diğer hesabım daha da çok izleniyor yani. Kimse beni sevmiyor ki yani. Kim abone olsun yani, beklemiyorum ben. Artık ezmiyor bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ben toplayıp geleyim. Sizle beraber çıkışı bulalım hadi. Arkadaşlar ben buraya girdim. De. Gelme gelme. Ben kendimi odada sandım. Canlanacağım. Bana ne? Canlanacağım. Kendimi odada sandım. Bir dakika bekle. Arkadaşlar tekrardan bu odaya girdim. Ben şimdi. Ben burayı toplayayım. Bu çuvallardan toplayayım. Çıkışı beraber bulacağız. Dur. Ben bundan üç tane daha toplarsam yemin ederim oyun bitiyor. Az önce gittim. Yemin ederim kovalıyordu. Çuval alıyordum tam da. İki tane daha çuval bulursam benim. Ben bitiriyorum oyunu. Aa! Arkadaşlar şimdi bir tane daha bir tane bulursam oyun bitiyor yani. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar abone olun. Bunu sizin için yapıyorum.
Abo.
Arkadaşlar ben bunu bitireceğim mi bitiremeyeceğim mi anlamadım. otuz tane toplayacağım. Şimdi bir tane toplarsam oluyor yani ama bulamıyorum.
Şimdi git abi var geldi.
Arkadaşlar şimdi çuval aldım, çıkışı bul ve kaç diyor. O yüzden benim portaldan geçmem lazım ve portaldan e, inşallah alt kata falan gitmem. İnşallah amin. Ve orta kata, orta kata gidersem e, oradan da çıkışı bulursam gidiyorum yani ben.
Arkadaşlar zor zor zordan da acemiyi oynayalım. Acemi daha da zor. O yüzden acemiyi oynayalım. Acemiyi de oynarken bir süre sonra şey kalıyor. E, kolay kalıyor. Bir de bir, bir şey kalıyordu da unuttum. Hala gitmedi mi bu mal yine? Gider misin? Bir tane gözüm vardı, onu da yok ettim ben. Tamam gitti. Evet. Ya yapma. Mal mal hareketler. Evet, portal burada. Evet. Yes. Yes. Oh. Arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum, bunu bilin. Evet. Gördüğünüz gibi. Ne oldu? Ne oldu? Evet. Geçtim. altı dakikada otuz saniyede geçmişim. Arkadaşlar geçtim. Ne bakıyorsun lan? Geçtim işte geri zekalı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Görüşürüz.